Fide üretim seramızdan herkese selamlar. Bir önceki videomuzda tohumların çimlenmesi gereken sıcaklıktan ve nemden bahsetmiştim. Şuradaki tohumlar geç çıkmıştı. O videomuzun üzerinden şu an yaklaşık olarak 7 gün geçti. Gördüğünüz gibi bütün tohumlarımız çimlendi. Yanılmıyorsam burada 500 adet kadar sakız kabak tohumu mevcuttu. Hepsi gördüğünüz gibi çimlenmiş durumda. Herhangi bir eksikleri yok. Fidelerin rengi gayet güzel. Hepsi koyu yeşil. Fidelerin bu kadar sağlıklı gelişmesi nedeni ise kullandığımız karışımdan kaynaklı. Bu seneki hazırladığımız karışımlar Ts1 torf ve vermikülit. Önceki senelerde kokopit kullanıyorduk. Yani kokopit dediğimizde Hindistan cevizinin kabuklarından elde edilen torf. Ayrıca geçen sene bu torfun içine perlit katmıştık. Bu sene sadece Ts1 torf ve vermikülit kullandık. Vermikülit ek olarak kalsiyum ve magnezyum dengelediği için şu anlık fidelerin gelişimi çok iyi. Aynı şekilde üst gelişimi yanında kökleri de çok iyi sağlıklı gelişme göstermiş durumda. Şöyle 3-4 tane kabağı göstereyim. Gördüğünüz gibi kökler tamamen bembeyaz. Köklerimiz ne kadar çok şu şekilde kılcal kökleri varsa bizim için o kadar iyi. Sağlıklı kök her zaman verim ve kalite demektir. Tohum ekimlerinde mutlaka torf kullanın. Eğer imkanınız varsa solucan gübresi de kullanabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle toprak kullanmayın. Yanmamış hayvan gübresi kullanmayın. Onların içinde her zaman zararlı bakteriler olabiliyor. Şöyle göstereyim. Şu an kabak bitkisi üzerinden gidiyoruz. Çünkü kabak bitkisi hızlı gelişir. Bu yüzden elimizde gelişen bitkiler bunlar var. İlerleyen zamanlarda domatesler hakkında bilgiler gelecek zaten. Yanılmıyorsam bir hafta içinde hıyarlar da kendini göstermiş olur. Birazdan kullandığımız karışımı da gösteririm. Onlar şuradan aldıklarımızda. Şuradan da birkaç tane çıkartalım. Bir de gördüğünüz gibi bütün fideler hepsi standart boyda. Bu da her zaman karışımın dengeli olmasındandır. Şöyle bir tane daha çıkartalım. O da aynı şekilde. Kökler tamamen beyaz. Üst kısım tamamen sağlıklı.
Herhangi bir gübre eksiği yok. Kullandığımız torf kaliteli torf olduğu için yaklaşık olarak 3-4 yapraklı olana kadar bitkiyi besler. 3-4 yapraktan sonra zaten bizim de fide dikme zamanımız geliyor. Zaten bu zamandan sonra sulamayla birlikte gübremizi vereceğiz. Kullandığımız karışımı da göstereyim. Şöyle Kokopit. Kokopit önceden kullanmıştık. Bu sene pahalı olduğu için onun yerine daha kalitelisini Ts1 torfunu aldık. Önceki senelerde torf ucuzdu. Kokopit ucuzdu. Şu an torfa neredeyse eşit geldiği için torf aldık. Bu torfun özelliği şu. Elinize aldığınız zaman istediğiniz kadar sıkın, baskı uygulayın. Tekrardan gördüğünüz gibi un haline geliyor. Köklerini de aynı bu şekilde kendini rahat hissettiği için her yere yayılıyor. Eğer biz bunu topraktan alsaydık elimize sıktığımız zaman böyle dağılmazdı. Bunun bir özelliği var. Fide üretirken mutlaka bu şekilde kaliteli ürün kullanın. Hatta diğer bitkilerden de biraz göstereyim. Sadece bu kabaklar kaynaklı bir durum değil. Mesela şurada bir domates çeşidimiz var. Şuradan bir tanesini alalım. Telefon netlerse, şu an hava karanlık olduğu için tam netlemiyor. Şöyle koyalım. Şu an netledik. Gördüğünüz gibi buradaki kökler de aynı şekilde beyaz. Diğer bir çeşidimize geçelim. Buradakiler reyhan. Şu an onlar tam canlı değil ama onlardan da gösterebiliriz sanırım. Şuradan bir tane çıkartalım. Aynı şekilde onun da kökleri gayet sağlıklı ve beyaz. Dediğim gibi mutlaka fide yaparken torf kullanın. Kesinlikle ve kesinlikle yanmamış hayvan gübresi, toprak kullanmayın. Bugünlük kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.